İlk önce kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Elif Şahinkaya, Konya'dan geliyoruz biz buraya ve kendi e, atanamayan öğretmenlerin, ataması yapılmayan daha doğrusu, ataması yapılmayan öğretmenlerin sesi olmak için geldik. E, bir sürü mezun arkadaşlarımız var. Yaklaşık yedi yüz bin kişi sınava girdi ve sadece yirmi bin alımın olacağı söylendi. iki bin dörtten beri e, olan alımların en düşüğüdür bu. E, bugüne kadar olan alımların en düşüğüdür. Son on altı yılın en düşük ataması yapılıyor şu anda. Ve biz de burada e, iki yüz on bir milyar lira M E P bütçesiyle daha çok atama yapılabileceğine inancımızdan dolayı ve bakanımıza, Cumhurbaşkanımıza sonsuz güvencemizden dolayı buradayız. Bize ek atama vereceklerine inanıyoruz, güveniyoruz. Ee, tekrar sesimizi duyurmaya geldik. Bütün öğretmenler arkadaşlarımın adına, hepimizin adına buradayız. Sayımız ne az ya da çok olursa olsun sesimiz bugün gür çıkacak, konuşmamızı yapacağız. Bizi destekleyen herkese de teşekkür ederiz.
Şimdi efendim e, ne zamandan beri e, atan bir saniye, bir saniye.
Şimdi affedersin beyefendi, sen neye dayanarak arıyorsun? Kimliğini görebilir miyim? Sen herkese niye mesaj veriyorsun?
Ya ablacığım niye provokasyon yapıyorsun?
Sıradan adamlara biz e, şey vermiyoruz.
Niye provokasyon? Gazeteci olmasayız herhalde.
Lütfen, lütfen kavga etmeyin.
Vermiyor, vermiyor.
Biz sadece burada bulunma amacımızdan
Lütfen.
Kimlik görmüyor.
bahsediyoruz.
Gelişi güzel. Herkese kendi fotoğrafı.
Yani şu anda, şu
Ablacığım e,
Şimdi
anda burada olmamızın
şimdi sen
yararına olmaz,
amacımız.
bana döner misin abla?
zararına olur.
Ablacığım e, şöyle söyleyeyim. Ne zamandan beri atanamıyorsunuz?
Ee, ben e, iki bin, iki bin on altı e, mezunuyum. Şu anda e, yaklaşık bu sınava üçüncü girişim olacak bu yıl. E, sürekli deniyorum kendimi ama e, bunun kendini denemekle ya da sınava sürekli girmekle bir alakası yok. Biz ne kadar yüksek puanlar alsak da seksen bir alan, seksen beş alan arkadaşlarımızı görüyorum atanamayan. Bilişim teknolojileri sadece örneğin bu yıl elli e, kontenjan aç-, açtılar ve seksen beşte atanamayan arkadaşlarımız var. Ben ilköğretim matematik mezunuyum. Ben de şu anda geçen seneki e, bu sıralamam eğer geçen sene olsaydı gerçekten çok yüksek alımlarla gitmiş olacaktım ama bu yıl gidemiyorum. Çünkü ek atama e, yapılmıyor. O yüzden bu yıl gidemiyorum. E, diğer arkadaşlarımızın da öyle kontenjanları da düştü. Biz ek kırk bin atama için buradayız ve bunun e, savaşını veriyoruz. Böyle.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.